Selam arkadaşlar, ben Bünyamin. Bugün sizlerle birlikte e, saklan ve aşırı yok saklan ve ara aşırı oyununu oynayacağız. Yani kısaca saklambaç. E, bugün yanımda Zeynep de var arkadaşlar. Şu an oyuna daha yeni girdik ve e, şu an turdalar. Oynuyorlar. Zeynep de şu an oyunda. O da benimle beraber bekliyor. E, o zaman arkadaşlar bu tur bu tur bitsin, bizim turumuz başlasın. Ben tekrar videoyu başlatayım. Siz beklemeyin fazla. Arkadaşlar tur bitmedi ama ben size yani ee, canınız sıkılmasın diye bir şey anlatacağım. Bu niye böyle adam dondu? Heh, neyse. Evet arkadaşlar, ben sonunda kulaklığı aldım arkadaşlar. Artık videolarımız cızırtılı. Böyle çok ses gelmeyecek. Ee, normal böyle sesimiz kaliteli. Yani güzel gelecek, net gelecek. Ee, ve bir de şey diyecektim. Burada arkadaşlar marketten pet alalım. Size onu göstermek istedim. Ee, Zeynep, Zeynep'te de para var. O yarasa alacakmış. Ben e, şey alacağım. Bakayım ben ne alsam. Bu Doge niye gözükmüyor? Heh. Aa, Doge. Doge güzel. Ben ne alsam, benim yüz doksan iki var. Ee, o zaman ben ne alsam yüz doksan. Tamam, ben bir tane Doge alıyorum. Ben bir tane Doge aldım. Equip'e bas. Tamam, back. Bir tane T V alıyorum. Tamam. Back. He, bu da var. Bu da var mı? Aa, ama bir tane. O zaman ben Doge'yi alayım sadece. Ben Doge. Doge'yi takıyorum ben. Ve arkadaşlar tur bitti. Ee, şimdi bizim turumuz başlıyor. Arkadaşlar Zeynep diyor ki ben de konuşacağım artık videolarda. O yüzden Zeynep artık videolarda konuşacak.
Abi.
Efendim.
Ben ev olursam ama sana vereceğim.
Bana vermeye gerek yok. Sen oynayacaksın.
Hayır. Bana yerlerini söyleyeceksin.
Yok. Bakalım kim olacak? Ben mi Zeynep mi yoksa başkası mı?
Attıkça diye bir şey çıktı o ne?
Unique alt tire Soso.
Gördük.
Evet, saklanma. Oo. Adam oyundan çıkmış. Şimdi yeni tur arkadaşlar. Bakalım haritamız ne olacak?
İşte bu be bahçe.
Bir de biz oluyormuşuz.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben de Zeynep'in en sevdiği harita bahçe. Şu an bende niye bende dondu mu?
Bir de ikimiz oluyormuş.
İnternet mi gitti? Bende internet gitti.
Dini Maka diye biri.
Heh tamam. Geldi internet.
Adamın üstünü gördün mü?
İnternet geldi arkadaşlar. Şimdi oyunumuz başladı.
Nereye sak?
Zeynep bak benim arkası, arkamda Doge var.
Aa benim yarasam yok. Nasıl taktın?
Sen takmamışsın demek. Hemen arkadaşlar saklanalım.
Bekle. Neyse sonra takalım. Bir Ya yeter.
E, bu da çıktı. Bu ne böyle ya? Ebe olan şey oluyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam edelim. Oo tekrar bahçe. İnşallah bu ebe de oyundan çıkmaz yani. Sizinle mis gibi, size mis gibi video atacağız. Bunlar oyundan çıkıyor, ebe olmuyor. Baksana ebe olma şansım dokuz virgül otuz sekiz. Ben bile olabilirim yani. Aa Zeynep oldu arkadaşlar.
Al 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 al.
Hayır ben almıyorum.
Al ya.
Ben almıyorum. Hayır.
<laughs> Ben de çıkarım o zaman.
Hayır çıkamazsın.
Çıkarım.
Çıkamazsın.
Çıkarım.
Evet ben Doge kafamla kaçıyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey şimdi. Zeynep ebe olduğunda ben ona e, bazılarının yerlerini söyleyeceğim. O ebe oldu.
Aa yarasam var.
Yo ben ebe. Ben ebe olduğumda ben ona söyleyeceğim. Yo o bana söyleyecek.
Yarasam var. Ama ya çirkin çıktı ya.
Oo şarjımız biraz az ama sıkıntı değil.
Çirkin olduğunu bilseydim. Çirkin olduğunu bilseydim olmazdı yarası ya. Gözü çirkin.
Kaç param vardı ki?
seksen.
Aa doksan yapsaydım benim gibi Doge alsaydım.
Aa altmış olmuş mu? Evet.
Bye.
Öf beklemek çok sıkıcı. Bak bana gördüğün herkesin direkt yerini söyleyeceksin.
Tamam.
Bazıları falan değil.
Ne haber?
<laughs> Ya.
<laughs>
Hadi saklan ya da saklanma, ben seni bilemeyeceğim. Ama oradan çık şimdi geleceğim. Dur şöyle.
Evet ve Zeynep geldi arkadaşlar, kaçalım hemen.
Dur ben de gözükmüyorum. Aa, kaçmana gerek yok, yere yapıştım. Sen oradan çık, ben bana şimdi başkalarının yerini söyle.
Ben kaçtım bile. Şu an bakıyorum buradan.
Şu kuş, hayır hayır hayır, şurada şey var, oraya bakacağım.
Evet, hayır hayır yanıma gelme, yanıma gelme.
Hani bazıları burada oluyor ya. Ay.
Lan yanıma gelme.
Sana mı geliyorum?
Ben bakıyorum da kimse yok şu an. Git şu kulübenin içine bak.
Yani hangi kulübe?
Arkandayım senin.
Gel buraya. Ortada yapıştırıcı koymak istemiyorum. Tamam buraya gelmemişler çünkü oradaki paraları almışlar.
Kulübeye bak, kulübe.
Ben nereye gidiyorum? Yok orada hala join var ama olsun. Bakalım.
<laughs>
Buradan çıktı. Burada bir tuş olması gerekecek.
Gel buraya.
Kimi buldun?
Seni.
Yemin et.
<laughs> Buradasın abi. Işınlandı çocuk. Oh, koltuğun üzerine biri zıplıyor.
Ben.
Ya o. Bir dakika. Biri beni mi taklit ediyor?
Şöyle paraları toplayalım.
Ben az önce dedim ya gel buraya diye. Birisi de gel buraya yazdı.
Aa Zeynep biri kaçıyor, koş.
Nerede nerede nerede?
Ben sana söyleyeceğim. Koş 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 koş.
Nerede? Ha gördüm. Kulübe gidiyor. Yapıştı. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel.
Buldun mu?
Kulübenin orada.
Evet hala kulübenin orada Zeynep. Bir dakika. Evet arkadaşlar ben saklandım tekrar.
Buldum birini.
Ee, Zeynep'in yerini söylemek için. Zeynep gel ağaca gel. Ağaçta biri saklanıyor.
Bir kişi öldürdüm.
Kulübenin orada ağaç var bak gel.
Hı.
Kulübenin orada ağaç var, ağaca gel.
Aa işte biri var.
Evet ağacın üstünde biri var, gel gel.
Ya sensin ha.
Hayır hayır arkanda var. Vallahi ağacın arkasında saklanıyor.
Ya bir sen çalan sensin ya.
Lan gel gel bak vallahi burada biri var.
Doğru.
Dur bekle bakayım burada mı, kaçmış mı? Burada hala, gel gel.
Nerede?
Çık ağacın üstüne.
Ağacın üstünde mi?
Evet hadi hadi yaprakların üstüne çık hadi.
Daha iki kişi buldum ya.
Hadi neredesin?
Geliyorum, içine baktım ağacın. Dolap diyor.
Neredesin?
Geliyorum da nerede? Ağacın neresinde?
Sen ağaçın neresindesin?
Aa buldum.
Buldun mu harbi?
Buldum. Bak yedi kişi.
Lan benim o.
Pardon.
Zeynep beni öldürdü.
Pardon ya.
<laughs> Ya, hayır ya. Neyse üç saniye kalmış zaten.
Aynen. Birisi dolap diyor. Herhalde dolapta.
Hani nerede dolap diyor ya?
Bak üstlere bak, dolap diyor.
Aa Spider-Man ve Gary.
Evet şimdi benim sıram bitti.
Evet bakalım.
Abim de olacak.
Haritamız ne olacak? Pilot açı.
Ama sen olacaksın çünkü senin ihtimalin çok yüksek.
Bakalım. Benim ihtimalim on bir virgül on bir.
Oho.
yüzde yüz ben olurum kesin şu an.
Sensin. Onda bir milyon trilyar seksen milyar sensin.
Ben olacağım bence.
Senden yüksek değil. Aha bu çocuk senden fazla galiba.
Aa ben olmadım yine. Carlin Host altmış iki.
Bu çocuk kesin on ikidir.
Evet arkadaşlar. Carlin Host diye biri oldu.
Çıkıyormuş bir de.
Zeynep neredesin?
Hadi gel.
Hadi gel.
Ben şuraya gidiyorum. Ya trollemeyin. Bak ben şuraya çıkıyorum.
Ben de oradayım, gel gel.
Ocağa ışınlandım. Işınlanamadım.
Money, money, precious, money, hello. Öyle bir şarkı var biliyor musun?
Yo.
Bu. Bir sene
Neredesin?
dolabın üstündeyim.
Ben de buradayım.
Nerede?
Arkanda.
Yok. Ha. Ama buraya çıkılmıyor ki. Oha.
Çocuk çıkıyormuş.
Aa çıktım. Aa burada boşluk vardı.
Ben de geleyim mi? Ben de geleyim, ben de geleyim.
Neden? Aa gel burada boşluk var gel. Bak saksının içinde yer var. Gel. Ben izliyorum.
Oo, mesaj geldi.
Üç, iki. He. Giren çıkanları gösteriyor.
Ne haber?
O birini buldu. Ağacın arkasında birini gördüm.
Aa, izleyebiliyorduk değil mi? Bir hemen ebeyi izleyelim. Bu ebenin gözü.
Evet ben sadece ebeyi izleyebiliyorum. Abi ağacın arkasında hemen biri var görmedi.
Hı. <laughs>
<laughs>
Demek ki o zaman bu adam düzgünce bakmıyor etrafa. Odaksız.
Oo yok gibi mi yani?
Hı hı.
Oo. Bizim olduğumuz yere geliyor ya. Ben alırım ki.
Yo, oraya tırmanamaz ki.
Hı?
Aa bak orada birini gördüm. Aa benim internet gidiyor ya. Ben şu kapıyı açacağım.
Tamam.
İnternet gidiyor yoksa.
Dolabın içine giriyor. Allah'tan dolabın içinde değilim.
Şöyle kapıyı açtım. Şimdi internetin gelmesi gerek.
Aa dolabın içine girdi.
Heh tamam bakın internet geldi. Kapıyı kapatınca internet tam çekmiyor.
Aa birini gördü. Çocuk aşağı atlamış.
Aa iki kişi. Aa biri öldü. Diğeri nerede kaçıyor?
Hoş
Aa yukarı çıktı o.
hoş.
Aa biz de buradayız. Nereye gitti o? Zeynep kaç kaç.
Nerede? Nerede? Tam aşağıda aşağıda.
Ben çıktım ha. Ben çıktım ha. Söyleyeyim.
Koş koş koş. Buralara geliyor koş.
Aa buldu çocuğu.
Ben aşağı düştüm.
Yemin et.
Hmm.
Neredesin? Yukarıda yukarıda yukarı çıkıyor. Saksıya bakacak galiba.
Allah'tan saksıda değilim.
Aa beni görecek.
Ben kaçıyorum oradan.
Aa tamam gidiyor gidiyor gel. Neredesin?
Ben başka kuş yuvasına gidiyorum.
Ha neredesin? Aa saksının içinde değilsin. Neredesin?
Sen kuş yuvasındayım.
Ben saksındayım hala.
Kuş yuvasının içine gireyim mi tekrar?
Ben hala saksının üstündeyim.
Kuş yuvasının içindeyim.
Bekle yanına geliyorum.
Doğuş yerindeyim ben.
Tamam bekle geliyorum.
Bir dakika. Abi gördü seni, seni takip ediyor ya.
Geldim.
Ne yaptın?
Gördüm. Neredesin?
Seni takip ediyor.
Ben kuş yuvasının içindeyim.
Ne tam seni takip etmiyor.
Bir dakika arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Zeynep bir şey dedi bana. Hemen videoyu durdurdum. Özel bir şeydi o yüzden. Şimdi ebeyi izleyelim. O ebe birini daha bulmuş.
Bir şey buldu. Bir tek ikimiz kaldı.
Aa, son ikimiz. Evet, son ikimiz.
Oo. Bir dakika, bu hile mi yapıyor duruyor çünkü. Hile yapıyor, yapıyor çünkü.
Bilmem.
Tamamdır. Buralarda değil. Ara sıra durduğu zaman mesajlara bakıyorum. Belki kopya falan çıkıyordur. Geliyor. Abi buraya geliyor. Hileci bu. Geliyor harbiden. Ne yapıyor? Abi. Kuş yuvasına geliyor.
Ha.
Abi kuş yuvası.
Hala arıyor arkadaşlar.
Oo ya. Bir dakika bir dakika. O zaman hemen kaçayım.
yirmi beş saniye, yirmi dört.
Hala kaçmaya çalışıyor. Oraya girmeye çalışıyor.
Hala bizi arıyor arkadaşlar.
Hmm. O saniye için acaba bizi bulur mu?
Mikrofonun düşür. Mikrofona çok yakın sesle konuştum.
Bakalım.
beş, dört. O zaman ben çıkıyorum.
Ben atlıyorum.
Hop, ben de atladım. Bir de buluyormuş. <laughs> Kazandık.
He, şimdi Doki kafasını alabilirim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Doki kafasını aldım.
İyisin Zeynep.